Kelamdır, yani selamdır. Ne güzel değil mi? Merhaba diyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yani kendi halinde nakşettiklerini söylediğindir, anlattığındır. Kendi içinde nakşettiklerini, içinde kendine kabul verebildiklerini ne yaparsın? Karşındaki kişilere anlatırsın. Yani karşındaki kişilerle bir konuşma yaşıyorsun. E, bu konuşmanın içerisinde aslında e, karşındaki kişiye kendi içindeki duyguları anlatıyorsun. Yani onda bir duygu gördüğünde de kendi içindeki duygunu ya da eski halinde olabilir. Mesela kendini geliştirmişsindir, değişmişsindir, dönüştürmüşsündür. Eski halinde olabilir güzelce. Ee, onunla ne yapıyorsun? Selamlaşıyorsun. Şöyle bir muhabbet kuruyorsun, bağ kuruyorsun değil mi? Şimdi bu bilinçaltı o kadar güzel, o kadar e, sana yardımcı olan bir şey ki bilinçaltının, yani zihnin o kadar güzel yönetmesini bilirsen senin için hizmete hazır bir e, sanki e, şöyle düşün, kale ve bu kalenin içinde hizmetkarlar var. Aslında hepsi sana hizmet için bekliyor. Yalnız senin yapman gereken bir şey var. Bunu fark edip yapamıyorsun. E, bu anne karnı şifa çalışmasında bakın burada çok büyük bir tüyo verdim hepinize. Bakın bir kaledesiniz. Kalede bir sürü hizmetkarlar var. Sizin için hizmet etmeye hazır. Fakat siz ne yapıyorsunuz? Ben e, bu kalenin bir labirenti var. Girmesi için, oraya girebilmemiz için bir labirent var. Bazı şeyleri bırakmamız gerekiyor güzel canlar. Kapısı öyle açılıyor bu kalenin, tamam mı? E, zaten bu çalışmayı da yapıyorum. Şimdi e, bu kapıdan içeri girebilmek için ne yapmamız gerekiyor güzel canlar? Bazı duygularımızı